Değerli KG TV'cileri, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hedefimiz artık 1000 abone. Bu yolda sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Beşiktaş geçtiğimiz hafta Samsunspor'la çok kritik bir maç oynadı ve hep berabere kaldı. Bu hafta da Antalyaspor deplasmanına gidiyor. Sen iki takımın kazanma şansını ve genel form durumunu nasıl görüyorsun?
Ben ilk olarak Beşiktaş'ı değerlendirmek istiyorum. Beşiktaş kötü olduğu dönemden bu yana gelene kadar aslında kademe kademe yükselişe geçti. Özellikle Samsunspor maçında gördük ki Beşiktaş oyun anlamında ciddi manada toparlamış. Ki karşısındaki rakibi de Samsunspor uzun süredir aynı kadroyla oynamasına rağmen ligde iyi yere gelebilmiş bir takıma karşı böyle iyi bir oyun oynayabildi. Yeri geldiğinde iyi baskı da kurdu. Yeri geldiğinde iyi baskı da yedi. Ama bu yediği baskıyı güzel bir şekilde savuşturabilmesi de Beşiktaş adına önemliydi. Şimdi yeni bir teknik direktörle yeni bir yola girdiler. Bu yeni gelen teknik direktörle iki ihtimal var. Şimdi Beşiktaş iyi gidiyordu. Solskjaer bunun üstüne koyup Beşiktaş'ı daha da ileriye de taşıyabilir. Ama ilk olduğu noktaya da döndürebilir. Ben üst noktaya taşıma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Çünkü Solskjaer'in son çalıştırdığı Manchester United dönemine baktığımızda Manchester United aslında yapısal olarak Beşiktaş'a benzer bir durumdaydı. Yani takım içi karmaşalar, yönetimsel sıkıntılar vesaire Manchester United'da oldukça fazlaydı. Yani Solskjaer'in oradan belirli bir tecrübeyle gelmesi Beşiktaş adına işe yarar. Ki zaten Manchester United'ın durumu Beşiktaş'tan da daha kötü. Çünkü hem kadrosu çok daha yüksek maliyetlerle kuruldu. Hem de Manchester United'ın da bir yerde adı var yani. Çok büyük bir kulüp. Beşiktaş'ı ben daha kolay idare edebileceğini düşünüyorum. Tabii Beşiktaş'ın kadro derinliği ve kadro yapısı her ne kadar Manchester United'a benzemese de burada da Solskjaer'in kendi dokunuşlarıyla oyunculardan verim alabilmesi, oyuncuların içindeki pırlantayı dışarı çıkarabilmesi gerekiyor. Özellikle Van Bronckhorst'un Beşiktaş'a geldiği ilk dönemde Beşiktaş'taki oyuncu performansları zirveye çıkmıştı. Solskjaer'in yapması gereken en büyük şey bunu sağlayabilmek, bunu tekrardan yapabilmek. Çünkü Beşiktaş'ın maddi durumunu yine ele aldığımızda Beşiktaş çok fazla olanağa sahip değil, çok fazla transfer yapabilecek gibi değil. Daha çok fırsat transferi kovalayacak ve elindeki kadroyla bir şeyler yapmaya çalışacak.
Beşiktaş'ın son birkaç maçtır performansına baktığımızda adım adım bir yükseliş olduğunu görürüz. Bunun başlı sebeplerinden biri bireysel olarak oyuncu performanslarının artması. Yani başta Ciro Immobile olmak üzere Sherron Duros, Ernest Muçi olsun giderek performansları yükseldi. Bu da Beşiktaş'ın daha iyi olmasını sağladı. Şimdi Beşiktaş'ın başına Solskjaer geldi. Solskjaer zaten kariyer olarak baktığımızda Molde olsun, Manchester United olsun iyi bir performansa sahip bir hoca. Solskjaer'in en büyük özelliği kötü olan bir takımı alıp iyi bir seviyeye getirmesi. Ancak Solskjaer'in de her zaman yaşadığı sıkıntı iyi bir seviyeye getirdikten sonra bir sonraki adımı yapamamasıydı. Özellikle Manchester United'da başına bu geldi yani. Belli bir yere kadar getirdi ama bir yerden sonra bir seviyeye çıkamadığı için zaten o dönem bu performansı yetersiz görüldü ve yerine Erik Ten Hag getirildi. Tabii Beşiktaş tarafında baktığımızda Beşiktaş'ın durumu daha sıkıntı olduğu için Solskjaer Ne kadar iyi bir duruma getirirse getirsin bu Beşiktaş için iyi olacaktır. Solskjaer'den de şu anda beklenen şey zaten Beşiktaş'ı iyi bir seviyeye getirmesi. Solskjaer burada iyi bir şekilde devam ederse bundan sonrası için de Beşiktaş'ta iyi bir kariyer olabilir. Yani Beşiktaş'ı önce yükseltip ondan sonra orada kendi sistemini oluşturup uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet edebilir. Tabii Van Bronckhorst da geldiğinde kağıt üstünde biz böyle bir sistem düşünüyorduk ama saha içine döndüğümüzde şartlar tamamen değişebiliyor. Sonuçta Beşiktaş'ın hocası ne kadar değişirse değişsin şu anda oynayan kadro geçen sene 40 puan fark yiyen veya şu anda sıkıntılı olan kadro yine aynı kadro. O sebeple Beşiktaş'ın ilk olarak kadrosuna belli başlı takviyeler yapması gerekiyor.
Beşiktaş'ın başarısız olmasının sebeplerinden biri de bence sabırsız olunması. Özellikle Van Bronckhorst'ta bu yaşandı. Bence Van Bronckhorst'ta biraz daha kredi sağlanmalıydı. Beşiktaş'ta illaki bir yerde istikrarın sağlanması gerekiyor. Çünkü her yeni gelen hocanın yeni bir sistem oturtması gerekiyor ki Beşiktaş'ın kadrosu da yeni sistem oturtmaya çok açık bir kadro. Çünkü her oyuncunun mevkisinde farklı özelliklere sahip oyuncular var. Örneğin kanada bakıyoruz. Bir yanda Rashica var. Daha çok driblingçi, koşular yapan bir sağ kanatken bir yanda da Joao Mario var. Daha çok kilit paslar atmayı deneyen bir futbolcu. Sol kanada bakıyoruz. Semih Kılıçsoy ve Ernest Muçi. Semih Kılıçsoy yine keza Milot Rashica gibi daha çok gol arayan bir kanatken Muçi daha çok merkeze yakın oynayan bir kanat. Ondan dolayı hocaların oturtacağı bu sistemlerin oturması süre alıyor. Beşiktaş'ta bu sabır sağlandığı takdirde başarı gelecektir. Geçen sene de bu yaşandı. Bu sene de bu yaşanıyor. Ama Beşiktaş'ın artık bundan bir ders çıkarması gerekiyor. Bence Solskjaer'e ilk celsede özellikle ne yaparsa yapsın biraz sabır gösterilmesi gerekiyor. Çünkü verilen tazminatlar da bir yerde Beşiktaş'a mal yük oluyor. Ve onun yanı sıra Beşiktaş'ın hem geçmişini hem geleceğini etkiliyor. Beşiktaş'ın rahat 6 ayını çalar bir hocayı çabuk göndermek.
Senin de dediğin gibi Solskjaer'e belli bir süre verilmesi gerekiyor ama zaten Beşiktaş'ta yeni gelen yönetim de eski yönetimlerden ders alıp bu tarz bir yola gitmeyecektir. Tabii ki Solskjaer'in gönderilmesi veya kalmasını da belirleyecek olan kendi performansı. Yani tutup da yine eskisi gibi veya eskiden daha kötü bir performans gösterilirse gönderilmesi doğaldır ama Solskjaer dediğin gibi zaten genel olarak kuzey kökenli futbolcular veya teknik direktörler çalışkan isimler olduğu için ve ülkemize de kuzey ülkelerinden gelen futbolcular ve teknik adamlar iyi performans gösterdiği için şu ana kadar iyi bir görüntü çizdiğini söyleyebiliriz ama onun da kariyerini belirleyecek olan performansı. Solskjaer'in oynattığı futbola baktığımızda da taraftarların seveceği daha çok hücumcu bir futbol oynattığını söyleyebiliriz. Zaten Beşiktaş'ın kadrosuna baktığımızda da hücum yönelik birçok oyuncu olduğu için buradaki oyuncularla da iyi bir kaynaşma sağlayacaktır ve oyun sistemini uygulayabilecek bir takıma sahip Solskjaer.
Tabii bir yandan Solskjaer'in yabancı bir teknik direktörü olduğu da unutulmamalı. Çünkü Solskjaer çok farklı bir futbol kültüründen geldi. Bizim ülkemizdeki futbol kültürü diğer ülkelerden çok farklı bir biçimde işliyor. Ben bunu Mourinho için de söylemiştim. Mourinho'ya sabır gösterilmesi lazım. Böyle teknik direktörleri getirdiyseniz bazı şeyleri göze alarak getirmeniz ve onlara bir zaman zarfında ne yaparlarsa yapsın sabretmeniz gerekiyor. Ha biz başarısız olduğu senaryoda devam edilmesi gerektiğini En azından bir süreliğine savunduk. Başarılı olduğu senaryoda da çok fazla rehavete kapılmamalı. Yani atıyorum 3 hafta arda arda kazandı diye Solskjaer'le bu iş olacak diye de yola çıkılmamalı. Ama tabii bir yerde de bunun dengesi oturtulmalı. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii verelim muhtemel 11'leri. Beşiktaş'ın muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Mert Günok, sağ bekte Svensson, stoper ikilisinde Emirhan Topçu Uduokhai, sol bekte Masuaku, orta saha ikilisinde Al Musrati Gedson Fernandes, sağ kanatta Milot Rashica, sol kanatta Rafa Silva, 10 numarada Joao Mario ve forvette de Ciro Immobile ile çıkmasını bekliyoruz. Antalyaspor'un muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Piric, sağ bekte Talisson, stoper ikilisinde Veysel Emrecan, sol bekte Güray Vural, orta saha ikilisinde Safuri ve Kaluzinski, sağ kanatta Samudio, sol kanatta Van der Streek, 10 numarada Larsson ve forvette de Adolfo Gaich ile çıkmasını bekliyoruz.
Antalyaspor'a baktığımızda Antalyaspor Beşiktaş'a benzer bir duruma sahip. Çünkü Antalyaspor'un da yönetimsel bazı sıkıntıları var. Ama Antalyaspor'un sıkıntısı Beşiktaş'tan çok daha kötü bir durumda. Zaten Alex'le ayrılma sebebine baktığımızda Alex'in yönetimden bazı transferleri istemesi ama yönetimin bu transferleri yapamayacağını söylemesinden sonra Alex de yollarının ayrılmasına karar verdi Antalyaspor yönetimi. Mali olarak Beşiktaş'tan daha kötü bir durumdalar. Kadro derinliği yine ligde kalmak için yeterli ama daha üst hedefler için yeterli değil. Oyun olarak baktığımızda yerine Emre Belözoğlu getirildi Alex'in. Emre Belözoğlu doğru bir tercih çünkü genç bir teknik direktör ve ligimizdeki genç teknik direktörlere baktığımızda aslında onların yetişmesi için böyle zor durumdaki Anadolu kulüpleri onlara bir basamak oluyor. Bu Antalyaspor'un da işine gelir, Emre Belözoğlu'nun da işine gelir ki zaten bunun geçmişte örneğini çok kez gördük. En basitinden Çağdaş Atan. Emre Belözoğlu'nun da Antalyaspor'da başarılı olduğu takdirde bu sıçramayı yaşayabileceğini düşünüyorum. Antalyaspor bu seneki hedefe baktığımızda ilk onda bitirmesi Antalyaspor adına çok güzel olur. Şu anda zaten küme kısmına yakın ama ben toparlayabileceklerini düşünüyorum. Emre Belözoğlu bu kadro yolu bir etki yapacaktır. Geçtiğimiz hafta zaten Göztepe karşısındaki performansına baktığımızda Göztepe deplasmanından 1-0'lık mağlubiyetle ayrılması bence Antalyaspor için kötü bir şey değil. Zaten Göztepe'nin durumuna baktığımızda iç sahada 9 maçtır kazanıyorlar. Bunun yanı sıra kalesinde çok atak görmesine rağmen bu atakları iyi savunabildi. Şu anda çok iyi hücum yapmasa da en azından iyi defans yapabilmesi Antalyaspor'un özellikle ilk adımda önemli.
Alex de Souza'nın gönderişine baktığımızda aslında Anadolu kulüplerinde genel olarak yaşanan bir şey. Yani teknik direktörle kulüplerin yöneticilerinin fikir olarak ayrılması sebebiyle genelde fatura hocaları kesiliyor ve doğal olarak kovulan onlar oluyor. Alex de Souza aslında geleceği parlak bir hocaydı. Yani Antalya'da kalsaydı belki daha iyi şeyler de yapabilirdi. Zaten son oynadığı maçlarda aslında yavaş yavaş kendini göstermeye başlamıştı. Galibiyetler almaya başlamıştı. Alex de Souza için aslında belli bir süre verilmesi gerekiyordu ama Antalyaspor bunu tercih etmedi ve Emre Belözoğlu ile anlaştı. Emre Belözoğlu'nun aslında teknik direktör kariyerine baktığımızda Başakşehir ve Ankaragücü'nde çalıştı. Başakşehir'de tam olarak istenilen performansı veremedi. Yani orada Emre Belözoğlu'ndan beklenen performansı veremediği için Ankaragücü'ne gitti. Orada da aslında Ankaragücü küme düşme hattının biraz üstünde olduğu için aslında Antalyaspor'da olduğu gibi orayı kurtarması için getirmişti ama orada da pek başarı sergilemedi ve Ankaragücü küme düştü. Tabii ki Ankaragücü küme düştü diye veya Başakşehir'de başarılı olamadı diye Emre Belözoğlu kötü bir teknik direktör demek değil. İnsan hata yaptığı konulardan ders alıp devam eden bir varlık. Emre Belözoğlu da bu konularda çok açık bir insan olduğu için, yani taktik, teknik vesaire bu konularda çok bilgili ve açık olduğu için bugüne kadar nerelerde yanlış yaptığını görüp hatalarını düzeltmeye çalışacaktır. Antalyaspor için iyi bir deneme olacaktır Emre Belözoğlu. Eğer ki burada başarılı olursa hem Antalyaspor hem de Emre Belözoğlu kazanacaktır. Beşiktaş maçına baktığımızda da tabii ki Antalyaspor için kolay olmayacaktır. Çünkü hem yeni bir hoca hem de hocanın yeni getirdiği bir sistem olduğu için Alex'in oturttuğu sistemden daha farklı bir sistemle çıkacaktır. Tabii ki Antalyaspor iç sahada oynayacağı için bu maçı da kazanmak isteyecektir. Hem puan olarak hem de moral olarak Antalyaspor için özellikle dört büyüklerden bir takımı yenmek önemli olabilir. Ama Beşiktaş'ın da yükselişte olduğunu düşündüğümüzde ve kadro kalitelerinde karşılaştırdığımızda Beşiktaş'ın tabii ki daha önde olduğunu söylemek mümkün. Büyük ihtimalle kazanan az çok belli olacaktır ama sahanın içine döndüğümüzde Emre Belözoğlu belki de bizi şaşırtıp farklı şeyler de sunabilir. Çünkü teknik taktik konusunda çok bilgili bir isim ve zaman zaman izleyicileri şaşırtan şeyler de yapabilir maçta.
Aslında bu maç bence iki takım için de çok önemli bir test maçı olacak. Özellikle teknik direktörler bazında. Çünkü iki teknik direktör de belli bir birikimin üstüne bir şeyler eklemeye çalışıp onu sahaya yansıtmaya çalışacak ve ikisi de bunu yeni bir sistemle ve yeni sistemle oynayan bir takıma karşı yapmayı deneyecek. Özellikle Beşiktaş adına bu geçerli çünkü Beşiktaş'a baktığımızda Antalyaspor'a nazaran geçmişte daha çok yükselişe geçmişti. Yani bir noktadan bir noktaya kadar yükselmişti. Bu noktadan daha da üstüne mi çıkmış, altına mı inmiş onu göreceğiz. Tabii bunu tek maçta değerlendirmek doğru değil ama en azından bir ilk izlenim oluşturabilecektir Solskjaer. Antalyaspor'a baktığımızda ise Antalyaspor'da durumlar daha ters. Alex daha iyi başlamıştı ama son 4 maçında yenildi. Rakipleri zordu tabii, bunu bir yana koyuyorum. Ama iyi noktadan kötü noktaya gelen bir takıma Emre Belözoğlu neler ekleyecek? Antalyaspor adına da bunu göreceğiz. Futbol anlamında ben iki takımın da çok fazla hücumcu bir futbol oynayacağını çok fazla sanmıyorum. Daha çok temkinli, orta alanda geçen bir maç izleyeceğiz diye tahmin ediyorum. Zaten bunu tutturamayanlar videomuzda da skor tahminimle söylemiştim. Ya benim maç için genel yorumlarım bunlar.
Hemen son olarak skor tahmini soralım sana. Sence maç kaç kaç biter?
Ben tutturamayanlar videomuzda da söylediğim üzere Beşiktaş'ın Antalyaspor'u 1-0 yeneceğini düşünüyorum.
Ben de maçın 1-1'lik skorla beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Mehmet, yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedefimiz 1000 abone. Sizin de bu yolda bize desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.